Merhaba, üzerinden bezini söktüğüm eski bir tuvalimden daha küçük şaseler yapacağım. Bunu yaparken videosunu çekmek istedim. 2 metre 2 onluk bir tuval şasesi. Bundan bir tane 150'ye 150 tuval yapacağım. Sonra kalan parçalardan da daha ufak tuvaller hazırlayacağım. Bu işlemi yaparken elimize dikkat etmek lazım. Bu şekilde bir tutuşta elimize tornavida saplanabilir. Tornavidanın ucunu birazcık tahtaya bastırıp bir ucundan açıyoruz. Ardından bir penseyle çıkartıyoruz. Bu işlem bütün teller ayrılana kadar devam ediyor. Tuvalin zımbalarını çıkardıktan sonra tahtaları birbirinden ayırdım. Tuvallerin üzerinde pah denilen bir açı var. Bu açı olmazsa beze tahta değecek. Arka üzerinde açı yok. Ön tarafında bir 15 derecelik açı var. Ara destek tahtalarında ise açı olmasına gerek yok. Tuval büyüdükçe tuvalin yamulmasını önlemek için araya destek tahtaları konulur. Bu destek tahtası da açının geldiği yükseklikte olursa yine bezde gözükmez. Şimdi ben 150 santimlik bir tuval yapmayı planlıyordum. O yüzden cetvelle ölçüp 150 santimlik bir kesim yapacağım. Unutmamamız gereken şey, tuvalin birleşebilmesi için kestiğimiz tarafların birbiriyle farklı açıda olması lazım. 45 derecelik açılar. Aynı yöne bakmıyor. İkisi ayrı yöne bakıyor. Şu şekilde. 45 derecelik kesimi yapabilmek için böyle bu şekilde 45 derece aparatları var. Burada düz bir kesim yapıyor. Bunlar ise 45 derecelik kesimler. Tahtanın diğer açısı şu yöne doğru kesik olduğu için benim bu yöne doğru kesmem lazım. Ve bu 150 santimlik ölçü de iç taraftan değil dış taraftan olmalı. Tutkal ve zımbayla birleştirmeye başlayacağım. Ardından da orta artısını yapacağım. Öncelikle şasenin düz olan tarafları yere geliyor. Açılı tarafları yukarıda. Aralarına ahşap tutkalı sürdükten sonra zımbalayacağım. Bu köşelerin 90 derece olması lazım. Bunun için bu tarz bir aparat kullanabilirsiniz. Böyle bir aparat yoksa kalın ciltli bir kitaptan da yararlanılabilir.
Büyük tuvallerde tuvalin yamulmasını engellemek için ortasına artı şeklinde bir destek 142 santimmiş. Tahtayı ölçüp 142 santimden keseceğim. Bu uzun tek parçanın ardından iki yana küçük parçalar kesmem lazım artı şeklini oluşturması için. Diğer dikkat etmemiz gereken şey de köşelerde bir oynama var mı? Tahtada bir yamukluktan dolayı da oynama olabilir ya da orta artıyı gereğinden büyük kestiysek o da bu tarz bir yamulma yapabilir. Gerekli ölçüde kesilmeli. Büyük olursa küçültülür. Biraz kuruduktan sonra diğer tarafını da zımbalamaya başlayacağım. İki tarafını da zımbalamalıyız. Şasemizin üst tarafında mutlaka bu açının olması lazım. Bu açı olmazsa tahta beze temas edecek ve güzel bir görüntü oluşmayacak. Ara destek tahtasında ise herhangi bir açı olması gerekmiyor. Ama uzunluğu bu derecenin bittiği yer kadar olursa yine tuvalde belli olmayacaktır. Yeniden ölçeklendirdiğim şasedeki bezi daha önceden sökmüştüm. Bir tuval üzerindeki bezi nasıl sökeceğimiz aynı şasenin üzerindeki zımba tellerini sökmek gibi. Burada bir tane örnek göstereceğim. Komple sökmeyeceğim. Sevdiğim bir resim. Geride tutarak zımbanın bir ucundan açıyorum. Diğer tarafını ise penseyle birlikte çıkartıyorum. Şimdi burayı ben yeniden zımbalayacağım. Bu işlem bütün tellerde devam ediyor. Hazır bezi tuvale germek için resim yapacağımız yüzey yere doğru gelmeli. Ardından da tuvalin açıları olan tarafı yere doğru gelmeli. Her bir köşeden yetecek kadar pay bırakıyorum. Bezi keserken bütünüyle kesmemize gerek yok. Yırtılmasını istediğimiz yöne doğru bir miktar kestikten sonra o kendiliğinden çektikçe yırtılacaktır. Önceki tuval hazırlama videosunda da göstermiştim. Bazen bezleri gererken bir taraftan fazla gerdiğimizde köşeye geldiğimizde bir sürprizle karşılaşabiliriz. Bez çok az kalabilir ya da hiç değmeyebilir. Ben bunun önüne geçmek için önden sonra sökmeyi amaçlayan her köşeye birer tane zımba çakıyorum. Bu sayede bu tarz bir sürprizle karşılaşmıyorum.
Beze çaktığım zımbalar düz ya da yan değil, bu şekilde çapraz. Ayrıca bir tuval germe pensine ihtiyacım var. Öncelikle ortalardan sırayla karşılıklı olarak zımbalıyorum. Bir tane zımbalıyorum. Karşıdan gerdiğimde bu tek zımba bezi yırtabilir. O yüzden yanına iki zımba daha yapıyorum. Yani 3 sefer zımbaladım ve karşı tarafına geçip gereceğim. Bu bu şekilde devam edecek. Öncelikle germe pensiyle geriyorum. Sonra baş parmağımla sabitliyorum. Parmağıma dikkat ederek zımbalıyorum. Ardından yine karşı tarafa geçip aynı sayıda zımba uyguluyorum. Sonra ilk başladığım yere gelip belli bir sayıda yapıyorum. Belki 3 bu yana, 3 bu yana olabilir ama çok fazla acele edersem karşı taraftan çok fazla bez çekmiş olurum. Köşeleri katlarken gene nasıl katlanacağından bahsedeceğim. Tuval germenin daha detaylı videosu kanalımda yer alıyordu. Onu da izleyebilirsiniz. Bezde bir hata olmasın diye geçici olarak zımbaladığım bu zımbaları şimdi çıkartıyorum köşeye geldiğim için. Ardından katlamak istediğim tarafta biraz boşluk bırakacağım. Diğer tarafı ise sonuna kadar zımbalayacağım. Bu tarafı sonuna kadar zımbalamıyorum. Katlamak için bir pay veriyorum. Tuvalin belli bir gerginliği olmalı. Gererken arada denetlemek lazım. Ama fazla çekmemiz durumunda da bezi yırtabiliriz ya da bezi zımbadan çıkartabiliriz. Katlama işlemi şu şekilde yapılıyor. Burayı içe doğru yapıyoruz. Bir parça geliyor. Bu parçayı çapraz şekilde tutturuyorum. Ardından burayı temiz olacak bir şekilde katlıyorum. Önce bir çapraz yaptık. Sonra katlıyorum. Kötü bir görüntü olacağı için yanlardan zımbalamayı tavsiye etmiyorum. Tuval gerildi. Artık kullanıma hazır. Böyle bir gerginliği var. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Oysa özgürdük rüyamda, uyanınca döndü kabusa.